Evet, merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde istemlilik konusunu işleyeceğiz. Şimdi istemlilik ne demek hocam? Dışarıdan bir etki olmadan gerçekleşen değişimlere biz istemli değişimler diyoruz. Mesela demirin paslanması. Demiri dışarıya bırakırsak demir ne olur? Kendiliğinden paslanır hocam. Bu olay <clears throat> istemli bir olay olarak ifade edilmektedir diyoruz. Eğer dışarıdan bir etki sonucu gerçekleşen olaylara da biz istemsiz olaylar diyoruz. Mesela suyun elektrolizi. Suyu elektroliz edebilmeniz için suya sürekli e, enerji vermeniz gerekiyor şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla egzotermik olan olaylar genelde istemli. Yani olay başladı, kendiliğinden devam ediyor. İşte ormanın yanması, orman yanmaya başladıktan sonra kendiliğinden devam eder, istemli bir olay. İşte efendim suyun kaynaması, evet endotermik bir olay. Ocağa koyduğunuz suyu kaynatıyorsunuz. Ocağı kapattığınızda suyun kaynaması durur. Yani dolayısıyla bu istemsiz bir olay. Olayın bitmesi ne kadar, bitene kadar olay ne yapmanız gerekiyor? Enerji vermeniz gerekiyor. Ve dolayısıyla ben ne diyorum? Egzotermik olan olaylar genelde istemlidir. Endotermik olan olaylar da genelde istemsizdir şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, genelde dedik. Neden? Bunun istisnaları var mı? Evet var hocam. Mesela endotermik ve istemli bir olay söyleyelim. Bakın buzun oda sıcaklığında erimesi. Siz buzu oda sıcaklığına koyarsanız buz ne olur? Kendiliğinden erir ama olay endotermik bir olay. Bakın istemli oldu. Yani şartlar değiştiğinde olayın istemli ya da istemsiz olması da değişebiliyor şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir diğer kavram da entropi kavramı. Entropi nedir hocam? Bir sistemin düzensizliği ve gelişi güzelliğine biz entropi diyoruz. Ve entropi kullanılmayan termal enerjinin bir ölçüsüdür. Entropi daha düzensiz olma eğilimidir arkadaşlar. Ve maddeler daha düzensiz olma eğilimindedirler diyoruz. Bir maddeyi katıdan sıvı, sıvıdan gaza doğru götürdükçe entropisi ne olur? Artar diyoruz arkadaşlar. Daha düzensiz bir yapıya gider. Mesela katı bir maddeyi sıvıya attığımda entropisi ne oluyor? Artıyor şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Eşit hacimli kaplarda gazın mol sayısı arttıkça <clears throat> entropisi de azalır şeklinde söylüyoruz. Entropi bir taneciğin farklı konumlarda bulunabilme olasılığı olarak da yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, Termodinamiğin ikinci kanunu da arkadaşlar entropi ile ilgili bir durum. Bir sistemin entropisi ve istemliliği arasındaki ilişkiyi termodinamiğin ikinci kanunu açıklar diyoruz. Ee, buna göre her istemli olayda evrenin toplam entropisi artar ve evren zaman geçtikçe arkadaşlar bir denge haline yaklaşır şeklinde söylüyoruz. Şimdi e, evrenin entropisini bulurken ne yapıyoruz hocam? Delta S toplam, yani evrenin entropisi sistemle ortamı topluyorum. Eğer büyük sıfır çıkarsa olay istemli oluyor arkadaşlar. Evrenle sistemin entropisini, e, evrenin entropisini bulduğumda sistem ve ortamı topladım. Eşittir sıfır çıktı. Bu dengededir diyoruz. Net bir değişim olmaz diyoruz arkadaşlar. Evren ve sistemin entropilerini, evrenin entropilerini bulurken sistem ve ortamı topladım. Küçük sıfır çıktı. Bu durumda da ne diyoruz hocam? Olay istemsizdir şeklinde ifade ediyoruz. Yine entropi ile, yani evrenin entropisiyle bulduğumuz değeri karşılaştırdığımızda eğer büyük sıfır çıkıyorsa genelde istemli, küçük sıfır çıkıyorsa da istemsizdir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, burada da ikinci yasa istemli bir olayda evrenin entropi değişiminin pozitif olması gerektiğini ifade eder diyoruz. Standart koşullarda biz sistemin entropisini nasıl buluyoruz hocam? Delta H'ta olduğu gibi ürünler eksi girenlerden buluyoruz. Burada da bir mol maddenin bir A T M yirmi beş derecede bulunan entropi değerlerine standart entropi değerleri diyoruz. Burada da delta H'ta olduğu gibi bize maddelerin entropi değerleri veriliyor. Buradan da ürün eksi girenlerden biz entropi değerini sistemin hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bununla ilgili bir örnek. N H üçün oluşum tepkimesi verilmiş. Bize entropi değerleri verilmiş hocam. Buradan bakın N ikinin entropi değeri nedir? yüz doksan bir hocam. E, H ikinin nedir? yüz otuz. üç çarpı yüz otuz diyorum hocam. Ve N H üçün kaç verilmiş? yüz doksan iki çarpı iki diyorum. Burada e, delta S'de yerine yazdığımda hocam delta S eşittir. Ürünler eksi girenler yapıyoruz. Yani yüz doksan iki çarpı iki. Evet, başka ürünümüz yok. Eksi diyorum. yüz doksan bir, evet, artı üç çarpı yüz otuz diyorum hocam. Buradan işlemi yaptığımda delta S sistem, tabii ki sistemin entropisini buluyoruz buradan. Kaç geliyor hocam? Eksi yüz doksan yedi olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki sistemin entropisi burada ne olmuş hocam? Azalmış şeklinde söylüyoruz.
Peki ortamın entropisini nasıl buluyoruz hocam? Hocam ortamın entropisini de e, eğer sistem ortama enerji verirse, yani ortam enerji alırsa sistemin ortamın entropisi artmış oluyor. Sistemde egzotermik bir olay olduğunda ortama ısı verileceğinden ortamın entropisi artar diyoruz hocam. Sistemde endotermik bir olay olduğunda ortam sisteme ısı vereceğinden ortamın entropisi azalır diyoruz. Sabit basınçta ortamdaki entropi değişimi delta S ortam e, sistemin delta H'ının ile orantılıdır diyoruz. Biz burada sistemin delta H'ını ne yapıyoruz hocam? Ortamın sıcaklığına böldüğümüzde ortamın neyini bulmuş oluyoruz? Entropisini bulmuş oluyoruz. Yani ortamın entropisini de eksi delta H bölü T değerinden bulmuş olacağız arkadaşlar. Ve burada da formül vermedi bize ama şöyle yazabiliriz. Delta S ortam hocam. Evet, delta S ortam eşittir eksi delta H bölü T formülünden ne yapmış olacağız? Hesaplayacağız. Delta H sistemin delta H'ı, T de ortamın sıcaklığı olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bakın ortamın entropisi artar diyor. Ne demiştik? Ortam ısı alıyorsa, ortama ısı veriliyorsa ortamın entropisi artar. Yani egzotermik tepkimeleri arıyorum. Bir egzotermik tepkime, iki egzotermik tepkime, bunlarda ortamın entropisi artar. Üçüncüsü endotermik bir tepkime. Burada ise ortamın entropisi azalır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuzda yirmi beş derecede pistonlu kapta gerçekleşen tepkimenin benden neyini istiyor? Ortamın entropisini istiyor arkadaşlar. Ortamın entropisini nasıl buluyoruz? Delta S ortam hocam, delta S ortam eşittir eksi delta H bölü T'den buluyoruz. Delta H'ımız altmış kilojül. Benden kilojül olarak istiyor. altmış bölü ısı açığa çıkıyor demiş. Eksi bir eksi de formülde var, artı oldu. Standart şartlarda yirmi beş derece Kelvin olarak ne yapar hocam? iki yüz doksan sekiz yapar. Buradan bulduğumuzda yaklaşık değer iki olarak bulunmuş olur. iki virgül sıfır sıfır bir olarak buradan değerimiz gelmiş oluyor hocam. Ortamın entropisini bakın iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi geldik termodinamiğin üçüncü kanununa. Hocam üçüncü kanunda mutlak sıfır, yani eksi iki yüz yetmiş üç derece sıcaklığında kusursuz saf katı kristallerin entropisi sıfır olur diyoruz. Buna termodinamiğin üçüncü kanunu diyoruz arkadaşlar. Mutlak sıfırda saf olmayan kristaller, hatalı kristaller, camlar ve katı kristallerin entropileri sıfır değildir. Hocam burada sadece e, saf katı kristallerin entropilerini sıfır alıyoruz. Neden hocam? Eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecede hareket olmayacağından dolayı, hareket yoksa düzensizlik olmaz. O yüzden entropi sıfır olarak kabul ediliyor arkadaşlar.
Şimdi Gibbs serbest enerjide oda koşullarında standart haldeki reaktiflerin ve ürünlerin bulunduğu tepkimelerdeki serbest enerji değişimine tepkimenin Gibbs serbest enerjisi diyoruz. Delta G'si olarak ifade ediyoruz. Eğer bana yine delta G değerlerini verirse hocam, ürünler eksi girenlerden ben delta G sistemi bulabiliyorum arkadaşlar. Evet, burada da şimdi biz entalpiyi gördük, entropiyi gördük. Bir tepkime egzotermikse genelde istemliydi. Entropi artarsa istemliydi ama kesin karar veremiyoruz. Entalpi ve entropiye bakarak. İşte bunlardan arkadaşlar ikisinden Gibbs serbest enerji türetiliyor. Yani entalpi ile entropi birleştiriliyor. Delta S toplam eşittir delta S artı delta S sistem artı delta S ortamda ki formülden Gibbs serbest enerji formülü türetiliyor. Yani ne yapıyoruz biz? Entalpi ile entropiyi, yani düzensizliği birleştiriyoruz ve yeni bir ifade ortaya çıkıyor. Buna delta G Gibbs serbest enerji diyoruz. Ve biz Gibbs serbest enerjide arkadaşlar bir sistemin kesin istemli ya da kesin istemsiz olup olmadığına karar verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi delta G küçük sıfır çıkarsa, yani formülümüzde delta G delta H sistem eksi T çarpı delta S sistem. Sistemin delta H'ı, T sistemin mutlak sıcaklığı, delta S sistemde sistemin entropisi oluyor. Buradan bulduğumuz delta G değeri, yani Gibbs serbest enerji, eğer küçük sıfır çıkarsa olay ileri yönlü istemli oluyor hocam. Büyük sıfır çıkarsa olay istemsiz oluyor. İleri yönlüyü kastediyoruz biz. Geri yönlü istemli olur demiş. İleri yönlü istemsiz ama geri yönlü istemli oluyor. Delta G sıfıra eşitse tepkime dengededir. Net bir değişim olmaz diyoruz arkadaşlar. Demek ki ben burada delta G'yi bulacağım ve bulduğum delta G değeri küçük sıfır çıkarsa olay istemli oluyor ileri yönlü. Büyük sıfır çıkarsa ileri yönlü istemsiz olarak ifade etmiş oluyoruz dedik arkadaşlar. Evet, bak bununla ilgili şöyle bir tablo yapmışız. Burada hocam formülde işaretini inceliyoruz delta G'nin. E, delta G formülünü tekrar yazacak olursak delta G eşittir delta H eksi T çarpı delta S arkadaşlar. Bunun işaretini inceliyoruz. İkisi de artıysa diyor bakın. Bu da artıysa delta S de artıysa. Tabii şurası arada eksi var. Şimdi hocam burada delta H artı, delta S artı, artı çarpı eksi Eksi hocam. Delta H artı. O zaman delta G eksi de olabilir, artı da olabilir. Neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. Eğer sıcaklık yüksek olursa buradaki eksi değer daha büyük olur mutlak değerce. Dolayısıyla yüksek sıcaklıklarda tepkime ne olur? İstemli olur diyoruz. Delta H artı, delta S artı ise hocam. Şimdi delta H artı, delta S eksi ise. Bakın buraya artı yazıyorum. Artı. Burası eksi. Eksi eksi artı. Artı da burada var. Daima pozitif çıkıyor bakın. Dolayısıyla tüm sıcaklıklarda istemsiz bir tepkime oluyor hocam bu. Bütün sıcaklıklarda tersi istemli olarak gerçekleşir şeklinde söylüyoruz bakın. Şimdi e, üçüncü ifadeye bakalım. Delta H eksi, delta S artı, delta H eksi, delta S artı ise artı çarpı eksi eksi, delta H eksi eksi. Dolayısıyla delta G negatif, tüm sıcaklıklarda tepkime istemli olarak gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Her ikisi de eksi ise delta H eksi, delta S de eksi, eksi eksi artı, delta H eksiydi. O zaman bu tarafın küçük olması gerekiyor. Küçük olması için sıcaklığın düşük olması gerekiyor. Düşük sıcaklıklarda istemlidir şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla burada şu üçe dikkat ederseniz biz ne demiştik hocam? Tepkime egzotermikse ve entropi artmışsa bu tepkimeler genelde istemlidir. Bu ikisini birleştirdiğimde bakın ikisi bir araya geldiğinde bu tepkimeler kesin istemli olarak ifade edilir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu örneğimize bakalım. Bu örneğimizde bizden delta G'yi bulmamızı istiyor. Delta H'ı vermiş hocam. Delta H bakın nedir burada? Delta H'ımız hocam e, egzotermik bir tepkime olduğu için eksi iki yüz iki diyoruz arkadaşlar. Ve formülde getirip yerine yazacağız. Delta G eşittir delta H hocam eksi, evet eksi T çarpı delta S diyoruz. Delta H'ımız eksi iki yüz iki. Evet, eksi sıcaklık değeri standart şartlarda dediği için eksi üç, e, iki yüz yirmi beş derece iki yüz doksan sekiz Kelvin yapıyor. Burası Joule bakın sistem ama benden kilojül istiyor. Bunu ben Joule'e çevirmem gerekiyor. Hocam e, ne olacak burası? Eksi var önünde bir, sıfır nokta üç yüz altmış yedi hocam. Buradan ben işlemi yaptığımda eksi bir eksi de var, artı var burada. Dolayısıyla sonuç eksi gelecek. Delta G eşittir diyoruz. Hocam buradan sonucumuz eksi doksan üç geliyor. Dolayısıyla bu sıcaklık, bu tepkime her sıcaklıkta ileri yönlü ne oldu? İstemli oldu hocam. Delta G küçük sıfırsa olay istemli olarak gerçekleşir diyoruz. Evet, şimdi diğer sorumuza bakalım. Buradaki sorumuzda da hocam bize diyor ki kesinlikle negatiftir. Hocam neydi? Egzotermik tepkimeler genelde istemli ve entropi artıyorsa genelde istemliydi. Dolayısıyla kesin istemli olan hocam bakın egzotermik ve entropi pozitifse bu kesin istemlidir. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacak? Yalnız bir olacak. Diğerleri için sıcaklığın yüksek ya da düşük olması olayına bakmamız gerekir diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi buradaki sorumuza bakalım. Diyor ki bize sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan bir sisteme kırk jül ısı verilince sistemin enerjisi delta U iç enerji değişimi artı kırk kilojül oluyor. Şimdi hocam verdiğimiz enerji direkt iç enerji olarak depolanmış. Demek ki izokorik sistem. İzokorik sistemde iş olur mu? Olmaz hocam. E, ısı değişimi oldu mu? Oldu. O zaman izole sistem olur mu? Olmaz hocam. İzole sistemlerde sıcaklık nedir diyoruz? Sabittir şeklinde söylüyoruz. Evet, buradaki sorumuzda da bizden ortamın entropisi azalsın diyor. Şimdi hocam ortamın entropisi ne zaman azalır? Isı alan tepkimelerde ortamın entropisi azalır. Isı veren tepkimelerde ortamın entropisi artar. Bakın bir de ortamın entropisi artıyor. iki de artıyor. Benden azalsın diyor. O zaman cevabımız ne olacak hocam? Yalnız üç olacak. Ortamın entropisi yalnız üçte azalır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuzda ideal pistonlu bir sistemde bulunduğu ortama iki yüz jüllük bir ısı verildiğinde. Şimdi ortama iki yüz jüllük ısı verildiğinde sistemin iç enerjisi bin dört yüz azalıyormuş. Formülümüz neydi? Hocam delta U eşittir Q artı eksi V idi. Tabi bunun işareti de artı eksi. Şimdi iç enerji bin dört yüz azalmış. Demek şurası eksi bin dört yüz. Eşittir. E, ortama iki yüz jül ısı verilmiş. Eksi iki yüz. Evet. O zaman işin işareti buradan ne olacak? Şurada artı V dediğimde hocam. Bunu attığım zaman karşıya V eşittir ne olacak hocam? Eksi bin iki yüz olarak ifade etmiş olacağız. İşin işaretinin eksi olması sistem ortama iş yapmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuzda hangisi yanlıştır diyor hocam. Kimyasal bir bağın oluşması egzotermik, kimyasal bağın kırılması endotermiktir. Evet, önemli bir bilgi. Bağı kırmak için enerji veririz. Bağ oluşunca da açığa enerji açığa çıkar şeklinde ifade ediyoruz. Doğru bir ifade. E, oda şartlarında bileşiklerin oluşum entalpileri her zaman sıfırdan büyüktür. Hayır hocam, görmüştük. Mesela karbondioksitin eksi üç yüz doksan üçtü. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade oldu. Bir e, oda koşullarında elementlerin kararlı hallerinin oluşum ısılarını sıfır kabul ediyoruz. Evet. Bir tepkimenin başlaması için gerekli olan minimum enerji aktivasyon enerjisi, aktifleşme enerjisi ya da eşik enerjisi diyoruz. İleri aktifleşme enerjisi E A ileri, geriden büyükse delta H büyük sıfır olur. Evet hocam, E A ileri eksi E A geriydi delta H. E A ileri geriden büyükse delta H pozitif olur diyoruz arkadaşlar.
Evet, bir diğer sorumuzda da e, hangileri doğrudur diyor. Şimdi X Y'nin standart oluşum ısısı eksi yüz doksandır. Hocam doğru mudur? Hayır. Bakın kaç mol X Y? iki mol. O zaman birinci ifade yanlış. Egzotermik bir tepkime delta H eksi. Girenlerin ve ürünlerin toplam, girenlerin entalpileri toplamı ürünlerin toplamından küçüktür. Hemen bir egzotermik grafik çizelim bakın. Egzotermik grafiği çizdim. Egzo. Kiminkisi daha küçük hocam? Ürünlerin. Girenlerin entalpileri ürünlerin entalpi toplamından küçüktür diyor. Yanlış oldu hocam. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki oldu arkadaşlar. Evet, aşağıdakilerden hangisi termodinamiğin birinci kanunuydu? Neydi hocam? Enerjinin korunumu kanunu. Enerji yoktan var edilemez. Var olan enerji yok edilemez şeklinde ifade ediyoruz. Evet, bir diğer sorumuzda aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi sonucunda dışarı ısı verilir? Eksi otuz beş derecede antifrizin donması, e, karbonun uyarılması, enerji alması gerekir. Sıvının elektrolizi endotermik bir olay. H iki gazının molekülünün bağının kırılması, bağın kırılması endotermik bir olay hocam. Gaz haldeki sodyum atomundan bir elektron koparılması, bu da endotermik bir olay. Donma olayı katıdan sıvıya gidiş, dışarıya ne verir hocam? Isı verir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde arkadaşlar e, istemliliği gördük. İstemlilik olayın kendiliğinden başladıktan sonra devam etmesi olayını diyoruz. Egzotermik olaylar genelde istemliydi. Endotermikler istemsizdi. Entropiyi gördük. Entropi düzensizlik demekti. Maddeler düzensiz olma eğilimindelerdi. Katı sıvı gaz yönüne doğru gittikçe entropi artardı. Ve toplam entropi büyük sıfırsa olay istemli olurdu. Toplam entropi küçük olursa istemsiz olurdu. Ama delta H'tan ve entropiden kesin bir sistem istemlidir ya da istemsizdir diyemiyoruz. Daha sonra delta H'la entalpinin birleştir delta H'la entropinin birleştirilmesinden Gibbs serbest enerji bulunmuştu. E, Gibbs'e göre eğer delta G değeri küçük sıfır çıkarsa olay istemliydi. Büyük sıfır çıkarsa da istemsiz olarak ifade ediyor idik arkadaşlar. Dolayısıyla biz reaksiyonlarda ısı konusunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere.